Gün gelecek açacak gonca güllerin, o günleri bekler hep müminlerin. Gün gelecek açacak gonca güllerin, o günleri bekler hep müminlerin. Yükselsin minareden tekbir seslerin, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Yükselsin minareden tekbir seslerin, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya. Mihrabın minberin şen olsun artık, her vakit müminlere yol olsun artık. Mihrabın minberin şen olsun artık, her vakit müminlere yol olsun artık. Bir bayram namazı kılınsın artık, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Bir bayram namazı kılınsın artık, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Kırılsın zincirler hep tekbirlerle, sevinsin fatihler elde güllerle. Kırılsın zincirler hep tekbirlerle, sevinsin fatihler elde güllerle. Mübarek bir cuma günü seherle, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Mübarek bir cuma günü seherle, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Melekler semada bayram etsinler, müminler beraber lebbeyk desinler. Melekler semada bayram etsinler, müminler beraber lebbeyk desinler. Tüm Müslümanlar sana gelsinler, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Tüm Müslümanlar sana gelsinler, kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm. Kırılsın zincirlerin ey Ayasofya'm.